Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Gününüz hayırlarla dolsun, şerlerden uzak olsun. Amin inşallah. Değerli arkadaşlar, evet bugünkü sohbetimizde ne söyleyelim? Önceki bahsettiğimiz karışıklık döneminde çok daha dikkatli, teyakkuz halinde olmak konu merkezli olarak sohbetlerimize devam ediyoruz. Allahu Teala Yüce Rabbimiz Kitab-ı Kerim'inde birçok yerinde nimetlerinden bahsediyor. Nimetlerinin ne kadar çok olduğundan bahsediyor. Hatta bir ayet-i kerimede size verdiğim nimetler o kadar çok ki onları listelemeye, saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Sayılamayacak kadar çok büyük nimetlerle sizleri donattım demek istiyor. Peki biz kullar bu nimetler karşısındaki tavrımız, tutumumuz ne oluyor? Nimetler elimizden çıkmadan kıymetini pek anlayamıyoruz. İnsanın tabiatında budur. Yani başı dara düştüğü zaman, sıkıntıya düştüğü zaman hemen Allah'a yönelir, dualar eder. O sıkıntıdan kurtulması için birçok çareler arar. Çaresiz kaldığı zaman da daha ziyadesiyle Allah'a içtenlikle yalvarır. Ne zaman o sıkıntılardan kurtulduğu zaman o yalvarışlarını sanki unutur gibi olur. Böyle bir halimiz, durumumuz bulunmakta. Bununla alakalı tabi Allahu Teala kulunu bırakmıyor. Sürekli onu bir imtihan halinde malıyla, canıyla, eline yani sahip olduğu, eline geçirdiği, kullarına verdiği imkanlarla beraber onlar bazen alıyor, bazen veriyor, imtihan ediyor. Sağlık da bunların en başında geliyor. Allah'ın kullarına verdiği nimetlerin en büyüklerinden, en baş, liste başı nimet imandan sonra tabii. İmanın önüne hiçbir nimet geçemez değerli arkadaşlar. İmandan sonra ikinci sırayı alabilir sağlık nimeti. Bunu anlıyoruz. Çünkü insan sağlığı bozulduğu zaman her şey bozuluyor. Bununla alakalı kitaplarda şöyle bir hadise yazıyor. Benim de akşamdan biraz böyle dişimde apse yapmıştı. Gittim şimdi antibiyotik aldım. Ağrı kesici falan aldım. Onu hatırladım. O hadiseyi hatırladım. Dedim ki bunu insanlarla paylaşayım. Belki duymuşsunuzdur ama hatırlayalım. Unutuyoruz zaten biz. Unutan bir yapımız var. Geçmiş dönemlerde uzun ömürler yaşayan abidlerden bir kimseyi Allahu Teala Hazretleri bir imtihana tabi tutuyor. Bu abid artık 200 yıl, 250 yıl, kaç yıl yaşamışsa hep ibadet halinde. Böyle bir insanlardan uzak bir inziva halinde. İnziva derler.
İnsanlardan uzak tenha bir yerde kendini ibadete adamış bir abid. İbadetler yaparken bir diş ağrısına tutuluyor. Dişi çok ağrıyor, çareler arıyor. Acaba ne yapsam, nereye gitsem, yani nasıl bu diş ağrısından kurtulsam diye çareler ararken aşağılardan bulunduğu dağın eteklerinden böyle bir yolcunun geçtiğini fark ediyor. Allah Allah diyor, burada da pek kimse yoktu ama bu adam da yolcu demek ki yolunu kaybetmiş. Ona sesleniyor, hey yolcu yolcu diyor, gel bu tarafa diyor. O da sesin geldiği tarafa doğru geliyor yolcu. Selamlaşıyorlar. Ne var ne oldu diyor. Diyor ki ya diyor benim bir sıkıntım var diyor. Sende acaba buna çare var mıdır diye soruyor. Ne sıkıntım var diyor. Diyor ki çok şiddetli bir şekilde dişim ağrıyor diyor. Sende diyor çare var mıdır diyor. Evet diyor var diyor. Bende çare var diyor. Ver diyor o zaman. Ne çare neyse onu ver diyor. Ben de kurtulayım bu sıkıntıdan. Fakat diyor yani bende diyor çare var ama diyor. Sende diyor buna karşılık verecek ne var diyor. Ben sana bunu karşılıksız mı vereceğim diyor. Ne vereceksin bana diyor. Abid de diyor ki benim diyor ibadetlerim var diyor. İbadetlerimden başka hiçbir sahip olduğum bir şey yok diyor. Kaç yıllık ibadetim var diyor. İşte diyelim 200 yıllık ibadetim var diyor. Tamam diyor karşılıklı ben sana diyor çareyi, dişinin ağrısının çaresini vereyim. Sen de bana ibadetlerinden ver diyor. Ne kadar vereceksin diyor. İşte bir diyelim 10 yıllık vereyim diyor. Olmaz diyor. 20 yıllık vereyim olmaz. 30, 40, 50, 60 filan. O bakıyor ki ibadetlerin hepsinin sevabını alacak. Diyor ki olur mu öyle şey diyor. Vermiyorum diyor. Vazgeçiyor. Tamam sen bilirsin diyor yolcu. Aşağı doğru devam ediyor. Aşağı doğru yoluna devam ediyor. Artık ağrısı daha çok şiddetlenmiş. İyicene artmış ağrısı. Bu sefer tekrar çağırmış. Hey yolcu yolcu gel demiş, gel çabuk gel demiş. Adam tekrar dönmüş gelmiş. Ne oldu ne var demiş. Ya demiş gel anlaşalım demiş. Başlamışlar pazarlığa. 10 yıllık, 20 yıllık, 30, 40, 50, 60 derken 200 yıllık bütün ibadetlerinin sevabını vermiş. Vermiş. Karşılığında yolcu çantasından bir ot çıkartmış. Al demiş bu otu dişine, ağrıyan dişine koy demiş. Ağrıyan dişine o otu koyduğu gibi ağrısı hemen geçmiş. Adam da şaşırmış. Vay be demiş ya bu kadar ağrıyordu demiş. Otu koydum hemen demiş ağrısı geçti diye çok şaşırmış o adam da abid. Ama 200 yıllık ibadetini verdi. Sonra yolcu ona demiş ki bak demiş ey abid demiş sen 200 yıllık ibadetim var diye sakın demiş yani bu kadar ibadet yaptım diye mağrur olma yani gururlanma. Ben demiş Allah'ın gönderdiği bir meleğim demiş. İmtihan için böyle bir durum oldu. Bir dişinin ağrısını dindirmek için 200 yıllık ibadetinin sevabını verdin demiş. 31 tane daha dişin var. 32 dişten.
31 tane daha var demiş. Bunun dışında bir sürü nimetler daha var. Öyleyse sakın demiş ibadetlerine mağrur olma diye onu uyarmış ve kaybolmuş. Melekmiş o yani. Allah'ın gönderdiği bir melek. Şimdi aynı durum bizim için geçerli. Başımıza bir sağlıkla ilgili sorun geldiğinde bütün her şeyden vazgeçiyoruz. Nimetin sahibini hatırlıyoruz. Ya Rabbi, verdiğin sağlığı, verdiğin diğer imkanları, afiyeti, huzuru senden bilip, nimetlerin gerçek sahibi olan senden bilip de ve buna hamd etmek, şükretmek ve nimetlerini diğer kullarına da paylaşmak şuurunu cümlemize nasip eyle ya Rab. Değerli arkadaşlar, tekrardan görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.